Şimdi nakit öderse %20 indirim uygulanarak 5120 liraya satılıyor. Bir şeyin tamamı %100, %20 indirim yaparsak %80'i kalır. %80'i 5120 lira imiş. Sıfırları sadeleştirdik. 512'yi 8 ile sadeleştirirsek 64. İçler dışlar çarpımı x eşittir 6400 yapmış oldu. 6400. Bu indirim yapılmadan önceki hali. Yani kahve makinesi ve elektrikli su ısıtıcının fiyatı 6400 TL. Şimdi buna %10 ek ücret uygulanırsa %100 kendisi %10 110 bölü 100'ü olur. %25 olursa %100 kendisi 25 daha %125'i. Bunların toplamı da <clears throat> 10 taksitle, her bir taksit bu kadar olduğu için bunu 10 ile çarparsak 7340 olmuş oldu. Sadeleştirmeler yapalım. 25'e böldük 5, 25'e böldük 4. E'yi yok etmek için eksi 5 bölü 4 ile çarpıyoruz üst tarafı. 11K bölü 10 eksi 5K bölü 4 eşittir. Bununla bunu çarparken 4 ile 64'ü sadeleştirdik. 16 yani 1600. 1600 ile de eksi 5'i çarptık. Eksi 8000 7340. 2 ile genişletelim. 5 ile genişletelim. 22K eksi 25K eksi 3K bölü 20 eşittir. Eksi 660. Eksi 3 ile sadeleştirelim her iki tarafı. 220. İçler dışlar çarpımı kahve makinesi 4400 TL bu indirimsiz hali. Bunun indirimli fiyatını soruyor. Yani 4400 TL'nin %20 indirimli hali %80'ini soruyor. 2 0 gitti. <clears throat> 8 ile çarptık 32. Yani 3, 8 ile çarptık 32. 3520 lira indirimli hali. Evet. İki basamaklı AB sayısının tersinden okunuşu olan iki basamaklı sayının 5 katı, yani 5 çarpı BA sayısı 9 ile bölündüğünde <clears throat> kalan 5 oluyormuş. Bölüme x diyelim. Dolayısıyla 5 çarpı BA eşittir 9x artı 5. 5'i de bu tarafa atarsak 5BA eksi 5 eşittir 9x. 5 parantezini alırsak BA eksi 1 eşittir 9x. Yani bu eşitlikten BA eksi 1 9'un bir katı, x de 5'in bir katı olması gerekiyor. <clears throat> BA eksi 1 9'un bir katı olacaksa buradan değerler vererek bulmaya çalışıyoruz. BA 18 19 olabilir. 19. 1 eksiği 18 olur. 27 olabilir. 28 1 eksiği 27. 37 1 eksiği 36 9'un katı. 46 1 eksiği 45 9'un katı. 55 1 eksiği 54 9'un katı ama rakamları farklı dediği için 55'i almıyoruz. 64 1 eksiği 63 73 72 9'un katı ve 82 1 eksiği 81 91 eksi 1 o da 99'un katı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi bir kağıdı almış, 8 parçaya bölmüş. 8. Sonra bu parçalardan birini alıp tekrar 8'e bölmüş. Yani 7 parçası duruyor. Sonraki bir parçayı tekrar 8 parçaya bölmüş.
15 parça oldu. Sonra bu 15 parçanın 14'ü duruyor. Tekrar bir parçasını alıp 8 parçaya bölmüş. Bu 21 parça duruyor. Tekrar bir parçasını 8 parçaya bölmüş. Ve bu şekilde devam ediyor. 2 çarpı 7 artı 1. 3 çarpı 7 artı 1. 4 çarpı 7 artı 1 şeklinde devam ediyor. En son durumda yani <clears throat> x çarpı 7 artı 1 şeklinde bir örüntüyle ilerliyor. Dolayısıyla bu parça sayısı 7'ye böldüğümüzde kalan 1 olan bir sayı olması gerekiyor. Şuradan başlayalım. Bunu 7'ye bölersek 14, 62 oldu. 8 kere 4, 9 kere kalanımız 1. Demek ki cevap bu. Şimdi bunları bileşik kesire çevirdiğimizde 2a artı 1 bölü 2, 3b artı 2 bölü 3 ve 5c artı 4 bölü 5 olmuş oldu. Bunların payları birbirine eşit olur diyor. 2a artı 1, 3b artı 2, o da 5c artı 4 oldu. Bunların hepsine a dersek a artı 1 sayısı 5c artı 5, 3b artı 3 ve 2a artı 2 olur. Hepsine 1 ekledik. A artı 1 sayısı hem 5'e hem 3'e hem de 2'ye tam olarak bölünebilen bir sayı. Dolayısıyla bu şartları sağlayan en küçük sayı 30. O zaman A sayısı 29 olur.
Buradan tek tek sonuçları bulacağız. 2 artı 2 30 sa 2 çıkardık 28, 2'ye böldük A 14. 3B artı 3 30 sa 3 çıkardık 27, 3'e böldük 9 B sayısı. 30'dan 5 çıkardık 25, 5'e böldük 5. Onda toplamı 28. 1'den 15'e kadar olan sayıların toplamı 1 artı 2 artı 3 15. 15 çarpı 16 bölü 2. Sadeleştirdik. 8 çarparsak 120. Şimdi öğretmen burada, Algül burada, Buket burada. Bu arada 61 kişi var. Bu arada 55 kişi var ve bu arada da 4 kişi varsa bunların toplamı 116 artı bir de 4 kişi. Bu 4 kişi de ardışık sayı olacak. 1, 1, 2, 3, 4, 5 gibi. Bu ardışık sayıların toplamı 120 olması için bu şekilde bir sayı bulamayız. Çünkü aradaki fark 4 ve 4 kişinin toplamı 4 olacak. O zaman demek ki şekil böyle değil. Öğretmen burada. Algül burada. Bu arada 61 kişi var. Buket burada. Bu arada 55 kişi var. Ve arada 4 kişi var. O zaman bu ikisinin toplamı 116 artı olmayan kişi, bir de bu aradaki 4 kişiyi 61'in içine de dahil etmiş oluyoruz. 55'in içine de. O 4 kişiyi çıkarmamız gerekiyor. Toplam 120. Olmayan kişi 116 yaptık karşı tarafa 4 artı 4 kişi. 4 kişinin üzerine ardışık sayılı 4 numara ekleyeceğiz. 1, 2, 3, 4 olabilir. Bunların toplamı da 4, 7, 8, 10, 14. Dolayısıyla cevabımız 14'tür.
Bu üç fonksiyonun da aynı değerler aldığı, birbirine eşit olduğu iki nokta var. Birisi sıfır noktası, birisi de buradaki nokta. Demek ki bu sıfır noktası A'ymış. Diğer noktada C. B de bunların arasında olduğuna göre herhangi bir B değeri için kırmızı olan G fonksiyonu GB en küçük. Daha sonra mavi FB. Daha sonra da yeşil en büyük olan da EB. Yani cevabımız Ceyhan. Bir apartmanın 22. katındalar. Bir apartmanın 22. katında yukarıya doğru çıkıyorlar. Selen asansör için 2 dakika bekliyor. Yani 120 saniye. 15 saniyede çıkıyor. Asansörle çıkan da 3 saniyede çıkıyor. 15 saniyede bir kat çıkıyor ise 120 saniyede yani 2 dakikada ne kadar çıkar dedik? 15x 120 x eşittir 8. Sadeleştirdik. Demek ki 2 dakika bekleyene kadar buradaki kişi 8 kat daha çıkmış. 30. kata çıkmış. Sonra bu buradan x kat daha çıkarsa ya da k kat daha çıkarsa her 15 saniyede bir kat çıktığına göre 15k eşittir. Asansörle çıkan da her 3 saniyede bir kat çıktığına göre o da buradan bir k kat daha çıkılacak. O da buradan 8 artı k kadar 8 artı k kadar kat çıkması gerekiyor. İkisi aynı anda vardıklarına göre bu birbirine eşit. Buradan 15k eşittir 3k artı 24, 12k eşittir 24. Demek ki k eşittir 2. Yani 2 kat daha çıkılmış. 30. kata kadar çıkılmıştı. 2 kat daha çıktı. 32. katta bunlar buluşmuş olurlar.